Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere uzaktan eğitim uygulaması olan Zoom uygulamasını anlatmak istiyorum. Uzaktan eğitime katılmak için ya da uzaktan eğitim yapmak için bu uygulamayı öncelikle indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Google Play Store'a giriyorsunuz. Zoom yazıyorsunuz. İki tane O ile arkadaşlar Zoom yazıyorsunuz. Zom yazıyorsunuz daha doğrusu. Sonra bu uygulamayı açıyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı açtığınızda sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Bu ekranda sağ alt köşede Sign In yazıyor arkadaşlar. Sign In kısmına tıkladığınız zaman böyle bir ekran sizi karşılıyor. Bu ekranda işte kayıtlı olanlar en üst kısımdan giriş yapabilirler. Kayıtlı olmayanlar da arkadaşlar uzun uzun kaydolmaya gerek yok. Facebook ya da Google üzerinden direkt kayıt yapılabiliyor. Mesela şu an en alttaki kısımda Facebook yazıyor. Ben Facebook'u tıklıyorum arkadaşlar. Facebook'u tıkladıktan sonra uygulama direkt telefonda açılmış olan Facebook üzerinden uygulamaya otomatik kayıt yapıp giriş yapıyor. Ya da Google'u da tıklayabilirsiniz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar kaydınız gerçekleşmiş oluyor. Yakınlaştırmaya başlat yazıyoruz. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladığımız zaman uygulamanın içine artık kaydolmuş bir şekilde girebiliyoruz arkadaşlar. Şu an uygulamada yeni bir tane canlı yayın başlatabilirim. Şu kırmızıyla, kırmızı New Meetings yazanla ya da buradaki arkadaşlar Join yazısıyla başlatılmış olan bir canlı derse katılabilirim. Şimdi arkadaşlar ben size normalde canlı yayını kendim başlatacağım. Daha sonra bir link göndereceğim. Linke tıkladığınız zaman otomatik olarak canlı yayına bağlanmış olacaksınız. Bu şekilde yaptıktan sonra artık uygulamayı kapatabilirsiniz. Benden gelen mesajları bekliyorsunuz ya da eğitmeninizden gelen mesajları bekliyorsunuz. Ben bir canlı yayın başlatmıştım ve linkini göndermiştim arkadaşlar. Linke tıkladığım zaman bakın böyle olacak. Zoom uygulamasıyla aç diyorum ve canlı yayına otomatik olarak bağlanmış olacağım arkadaşlar. Şimdi bağlantı gerçekleştiriliyor diyor arkadaşlar. Evet. Burada ekranda çıkan izinlere onay vermeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an izinler tamam. Canlı yayına katılmış oldum. Şu an canlı yayındayım. Bakın. Başka bir tabletten canlı yayın başlatmıştım. Şu an telefonumdan da kendim girdim arkadaşlar. Şu an ben bu videoyu kullanıcı olarak çekiyorum. Eğitmen olarak değil. En aşağı kısımda şu kısma dikkat edin arkadaşlar. Bu kısımda join boşluğa tıkladığım zaman kulaklık resmi var sol alt köşede. Join audio. Buraya tıkladığınız zaman artık sesiniz eğitmene gidiyor arkadaşlar.
Buraya tıkladığınız zaman
Eğer
artık sesiniz eğitmene gidiyor arkadaşlar. Eğer
oraya tıklamazsanız kesinlikle sesinizi eğitmen duyamayacak.
Arkadaşlar nereden yaptığım çok önemli. Bakın boşluğa tıkladığım zaman sol alt köşede mute yazan kısma tıklıyorum. Orayı açtığım zaman artık öğretmene, eğitmene soru sorabilir hale geliyorum arkadaşlar. Şurada da yanındaki kısımda da Start Video yazıyor. Bu Start Video'ya tıkladığım zaman kendi telefonumdaki video herkesle, canlı yayına katılan herkesle paylaşılmış oluyor. Eğer kendi videomu kimsenin görmesini istemiyorsam, sadece videoyu izlemek istiyorsam Stop Video olması lazım. Stop Video modunda olması lazım. Bu şekilde. Sesinizi kapatmak istiyorsanız tekrar boşluğa tıkladıktan sonra mute'ye. Bakın şu an sesi kapattım mesela. Bu şekilde sesi açıp kapatabiliyorsunuz. İşte arkadaşlar buradan el kaldırma falan var. Özellikleri artık kendiniz kurcalayarak yapabilirsiniz. Ben sadece giriş yapmayı ve ayrılmayı. Şurada en üst köşede, sağ üst köşede arkadaşlar bakın burada leave yazıyor. Leave ayrıl anlamına geliyor. Canlı yayından da oraya tıklayarak ayrılabilirsiniz. Şu an canlı yayından çıkmak istiyorum. Leave meeting tıkladığım zaman şu an arkadaşlar canlı yayından çıkmış oldum. Bu şekilde canlı yayınlara katılabilir ve derslerinize uzaktan eğitim olarak devam edebilirsiniz. Anlamadığınız bir yer olursa sorabilirsiniz.